Evet arkadaşlar, bugün size Nerf tanımı, tanıtımı yapacağız. Ee, burada bomco Nerf ürünlerini tanıtmakta olacağız. Ben yardım eden arkadaşlarımız Melih Erencan, Muhammed Bilal Çalışkan ve ben Kerem İsbilen. Şimdi Muhammed Bilal Çalışkan bize silahları tanıtmakta bulunacak.
Bomco, Rapid Madness, e, Nerf Elite, Ok, Stronger Nerf Elite, Dart Deck.
Şimdi Eren arkadaşımız bize bomco ile başlayacak. Arkadaşımız ilk önce kalkanla başlayacak.
Evet, burada bir kalkan görüyoruz. Bumku'nun mermileri buraya yapışıyor. Böyle bir kalkan. Kapanış şekli de böyle. Buradan hızını ayarlayabiliyoruz. Böyle.
O şekilde hava pompalanma hızı ayarlanabiliyor. Kalkanı üstünde bir düğme bulunan bir tuş var. Şurada bulunuyor. O düğmeye basarak kalkan açılmakta bulunuyor. Buraya bazı silahların okları e, gelemeyebilir, yapışamayabilir. Arkadaşım gösterdiği gibi şöyle kapanmakta bulunuyor. Bu şekilde pompalanıyor yine.
Şu şekilde de havası boşalıyor. Bu şekilde bastığımızda havası iniyor.
Bakın şurada bir tane tuş e, görmekte bulunmaktayız. O tuşa basınca hava inmekte bulunuyor.
Basılan hava buradaki depoya gidiyor.
Bu, bu, bomco taramalı bir silahtı. Şimdi arkadaş, arkadaşımız nasıl taradığını gösterecek bize.
İlk pompalıyoruz. Sonra kalkanı açıp bir yere nişan alıyoruz. Ve ateş etmeye başlıyoruz. Böyle ateş ediyor. Tekli atışta hafif bastığında ikili falan atabiliyor. Onu da göstereceğim şimdi.
Bumku
Böyle birli atıyor.
bum, bomco e, böyle küçük silahlara benzemez. Ağırdır. Güzel bir silahtır. Şu şunlara şuraya mermi dolduruyoruz. Şu şekilde takmakta bulunuyoruz. Arkadaşımın göstergi, gösterdiği gibi. Bakın şu buralardan nişan almakta bulunmaktayız.
Şuralardan nişan almakta bulunmayız. Bakın şuradan çek, şuradan çekiyoruz. Vurmaktayız. Bakın, inceleyin isterseniz.
Böyle bir silah. Burada Bumku'nun imzası var. Bu Nerf türlerine benziyor biraz ama biraz küçüklerin büyüğü biraz. Bu şekilde şurası kapanabiliyor. Hızlı bir şekilde buradaki mermileri şuradaki gördüğünüz deliğe alıp hızlıca atıyor. Bu şekilde bir silah.
Şimdi size Nerf Ace serisinden Nerf'ın yayını göstereceğiz. Tabii bu kırılmış. Bilal arkadaşımız kırmış. Şuralarda yedek koyma yeri bulunmaktadır. Oralardan çıkartıp şu şekilde takıyoruz.
Çok kırılgan değildir. Parçalarla birleştirerek yapılıyor. Kolay bir yapılış şekli var.
Bakın şurada Nerf Ace şeklinin bir şey var şurada.
Şöyle çekiyoruz.
Bak şimdi e, atışına bakın. Bakın şurada bir delik görmekte bulunuyorsunuz. Oradan nişan alıyorsunuz. Nişanma yeri orası oluyor. Şu şekilde atıyor.
Ve çok iyi gidiyor.
Bakın şurada bir atı hava pompalamakta.
Hava pompalamaktadır. Namlusu geniş.
İp. İp. Şurada ip bulunmaktadır. Güzel bir silahtır. Ateşlidir.
Nişan alması kolaydır. Şurada bir deliği vardır. Oradan nişan almaktadır.
Bakın tekrar göstereyim isterseniz. Mesela bir şey nişan alalım. Mesela şu beyaz koltuk.
Beni vur mesela.
Mesela elinin kafası.
Mesela böyle vurmakta ve acıtıyor. Buna dikkat ediyoruz.
Bayağı sert bir şey yapıya sahip mermileri.
Ve diğer oklardan kat kat daha büyük bir ok.
Ee, oku biraz büyük. Güzel bir silahtır. Şimdi size Strongram'ı tanıtacağız. Strongram çok güzel bir silahtır. Şurada büyük e, Strongram yazısı görebilirsiniz. Şurada Nerf. Şurada Elite yazısı.
Bunlara da böyle kalkanlar, kalkan türleri takılabiliyor. Kitleme yerleri var.
Mesela bakın bun, mesela bu da öyle. Bakın şuralara kalkan takılmış. Buralara geçirilmiş. Nerf'te de o özelliği kullanabiliyoruz Strongram'da. Şu şekilde çekiliyor. Bu arada çekildiğine bakarsan şurada turuncu bir şey çekiyor. Mesela atalım şuraya. Şimdi bakın gözükmemekte. Orada şu anda yok. Ama çektiğimizde orada bulunmakta.
Ve çok sert atan bir silah.
Hmm, güzel bir silah, tavsiye ederim.
Tekli olduğu için bayağı serttir.
Evet, bazen taramalı da atabiliyor hızlıca.
Strong Arm'ın iki tane atma şekli vardır. Hızlı atma şekli ve normal atma şekli. Şimdi ilk önce tekli normal atış şeklini göstereceğiz. Yine şuradan çekiyoruz. Bakınız şuralardan nişan alıyoruz, şu deliklerden. Onlarla nişan alabiliyoruz. Mesela şu koltuğa değineceğiz. Bu tekli atış şekli sizin için bir daha göstereyim.
Kolayca hedef vurabiliyoruz. Çok kolay kullanımı bir silahtır.
Güzel nişan almak için çok iyi bir silahtır. Şimdi size hızlı atış şeklini göstereceğim.
Mermileri böyle ucu plastiktir.
Ee,
Biraz serttir. Acıtabilir.
Turuncu ve mavi renklerinden oluşmaktadır.
şimdi hızlı atış şekli nasıl devreye soktuğumuzu göstereceğim. Bakarsanız şu anda e, hava pompalanmış bir şekilde değil. Ateş edemez şu anda. Buna buna yine basılı tutuyorum elimle tetiğe.
Tetiğe.
Sadece şunu birkaç kere çekmem yetiyor.
Böyle bir tarama özelliği var. Acıtır ve çok hızlı at- atabilir.
Bu yarı otomatik Strong Arm'dır. Şimdi size
Dart tek.
Darttek'ten bahsedeceğiz. Darttek'in oku birazcık daha değişiktir.
Böyle yapışma özelliği var. Atışlarda. Böyle kolayca çekilip vurabiliyoruz. Tüylü şeyleri yapışıyor.
Mes- mesela bakın. Bana yapışmakta bulunmaktadır. Böyle yapışıyor. Şimdi ama bakın bu çoğu nerf'e de takılabilir. Mesela şunu alalım. Bakın. Buna da takılı farkındaysanız. Bunda da aynı şekilde çalışıyor. Bakın Strong Arm'da şöyle çıkmakta bulunmakta. Şimdi
Dart tek sert atan bir silahtır. Kullanımı çok kolaydır.
Dartek, Dartek e, tek nişan alması vardır. Biraz küçük bir şey olabilir ama güzeldir. Şuradan nişan alıyoruz yine. E,
Ve
Rahat bir
bu
mermileri serttir, acıtır.
silahtır.
rahat bir rahat bir silahtır.
Kullanışlı bir silahtır.
Şuraya yedek mermileri koyarız. Mesela ba- bakın yine benim mermim de oluyor buraya.
Yani çoğu benziyor mesela bu.
Namlusu tek bir tane, taramalı değil.
Taramalı değil ama hızlı atan, sert atan, kullanışlı bir silahtır.
Şimdi isterseniz atışa bakalım.
Pompalı gibidir.
Atışları çok iyidir.
Atışlarında ses bile çıkabilir.
Bu çok bu çok düz bu çok düz giden bir silahtır. Yani bunu isterseniz yukarı atın. Yani falso vermek zor bir silahtır. Çok hızlı gelir bu silah.
Bakın böyle de yapışıyor giysilere.
Böyle yarışıyor.
Bu yüzden vurulduğunu anlayabilirsiniz.
Böyle yapışkan özelliği buradan.
Birçok şey yapışmakta bulunuyor.
Tüylü şeylere yapışır kolaylıkla.
Yünlere, ipeklere
Mes- mesela bakın bu Bumco'nun mermi ürünü.
Evet.
yapışmıyor.
Düşüyor. Ama ancak şöyle olursa kalkan, kalkanına takılabiliyor. Mesela bakın durdu.
Görüyorsunuz. Mesela bumkusu olan biriyle yarışırken korunabiliyorum kalkanımla.
Bir de birçok yerine mesela Strongram'la şeyle bakın şurada ip ta- takabiliriz. İpe benzeri şeylere takmakta bulunabiliriz. Bunda da aynı şey geçerli bakarsanız şurada. Bakın ya kullanışlı bir silahta bakın ne parmaklarımızı koymak için özen verilmiştir. Rahatımıza çok özen verilmiştir. Küçük bir silahtır.
Ama güçlüdür.
Tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Bugünkü nerflerimiz bunlardır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi,
İyi,
Görüşürüz.
iyi akşamlar, iyi, iyi akşamlar, iyi günler.
iyi akşamlar, iyi günler.
Görüşürüz.